Bir zamanlar iki adam varmış. Biri diğerine öyle bir kötülük yapmış ki ikisi de yalnız kalmış. Bunlardan biri iyiymiş, biri kötü. Biri fakir, diğeri zengin. Biri yaşayacak, diğeri ölecek. Kimin hikayesi olursa olsun.
Başlayalım mı? Elimizdeki likit ne kadar?
Tahvil, bono ve repolarla beraber yaklaşık yirmi beş milyon Eşyan Hanım.
Kaç paraları var bunların Ezel?
Tüm kağıtlarla dört milyon falan.
Oo, çok. Değil mi? Az mı?
Gayrimenkuller?
Levent'te bir daire, Cihangir'de iki daire.
Beylikdüzü'nde bir dükkan, Kıbrıs'ta bir apartman, Nice'te bir villa ve Sapanca'da bir çiftlik.
İyiymiş. O da mı iyi değil?
Satılmış. Eyşan'ın haberi yok. Hepsi gizlice satılmış.
Ha Cengiz, ne zamandır çiftliğe gitmiyorum. Bu hafta sonu belki Can'la giderim.
Ha şey yok, boyatıyorum orayı. Tadilat var. Henüz bitmedi değil mi?
Bitmedi, devam ediyor.
Toplam değerleri ne kadar?
on beş milyon dolar.
Ne yapmışlar o kadar parayı peki?
Pahalı zevkler, lüks arabalar, vergi borçları.
Ya benim olacak o para. O kadar para gitmez ki. Gider mi?
Cengiz harcıyorsa öyle gider.
Tamam mıyız?
Teminatları bugün çıkartabiliyor muyuz?
Az bir krediyle evet. Her şey...
Kitabına uygun. Ha. Bir de şunu imzalar mısın lütfen? Vekaletname. Seni her şey için yormayayım.
Bayağı oluyor ha. Cengiz, bu sefer de hayal kırıklığına uğratmayacaksın değil mi beni?
Biraz güven bana. Hı?
Ailemizin geleceği orada Cengiz. Ona göre. Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Ne kadar var?
Onda biri bile yok. Bizim bankaları arıyorum. Projeyle gidelim bir.
Kaç saatim var?
E yoksa eğer o kadar parayı beş saatte nereden bulacaklar?
Biraz ben yardım edeceğim.
Havuzun suyunu değiştir arada ha. Şuna da çakmazsan günde iki kere darılır ona göre. Al.
Olur. İlgilenirim sen gelene kadar.
Ben gelmiyorum Tefo. Evi de sana veriyorum. Haftada bir hatun atmazsan içeri adam değilsin yalnız.
Abi bana niye ev veriyorsun? Ben ne yaptım?
Çünkü Tefo seni çok sevdim diyeceğim. Ondan değil. Kime vereceğim lan? Evi verecek kimsem mi var? Beni satana mı vereceğim? Beni mal gibi kullanıp atana mı vereceğim? Kime vereceğim? Düş bunları hesaptan, elde bir sen kalıyorsun. <laughs> Ben çok şeyden anlamam Tefo. Ama bir adamdan, bir de motordan az biraz anlarım. Ben adamın duruşundan... Kaputun içinde kaç beygir yürek taşıyor, anlarım.
Ben de.
Hiç. Sıfır. <laughs> Seni ilk gördüğüm gün elime verdiler dosyanı. Bakmadım. Attım. Bakmaya gerek yok dedim. Çünkü bu adam cana kıymış. Bu adam gözünü kaçırıyor. Çünkü pişman olmuş. Bu adam dedim ağır yürüyor. Çünkü zincire vurulmuş. Bu adam dedim çok sevdiği birini vurmuş. Doğru muyum?
Doğrusun.
Bu adam dedim bana ihanet edemez. Çünkü bu adam benim zaten. Ben.
İşte orada yanlışın var. Kerpeten Ali. Benim bir yüreğim yok. Ama nasılsa senin hala bir yüreğin var.
Öyle mi diyorsun?
Öyle diyorum. Özgür olmanın en güzel yanı demiştin ya. Orada da yanlışın var.
Sana da yüz vermeye gelmiyor be Tefo.
Özgür olmanın en güzel yanı kafaya sıkmak değil. Elini kolunu sallaya sallaya gidebilmektir Ali abi. İşte seninle benim aramdaki fark bu. Ben artık hiçbir yere gidemem. Ama sen alırsın yanına yürek namına ne kaldıysa istediğin yere gidersin.
Git. Hadi git, evi bana bırak, anlaştık. Kerpeteni de bana bırak, ben sökerim milletin tırnağını, sen git. Git abi. Ali abim olarak git. Benim için git, benim yerime git. Kerpeteni bırak. Git. Bir daha da geri gelme. Benim yapamadığımı yap. Hadi.
Bayağı iyi bu Tevfik. Ben olsam yolu yarılamıştım şimdiye kadar.
Şşş. Gençsin sen daha Tefo. Bilmiyorsun. Senle ben gibi adamlar ya kafamıza sıkar gideriz ya da başkasının kafasına. İlkini beceremedim. İkincisini beceremezsem namerdim.
Ali abi.
Yine ne var?
Yine yanlışın var. Yanlış resmi almışsın.
Ne diyorsun lan sen?
Adam öldürmekten başka tutunacak bir şeyimiz yok mu bizim? Tekneye atlayıp gidemez miyiz buralardan? Başrol kızı alıp gidemez miyiz?
Tefo. Ben bu filmin kötü adamıyım oğlum. Bana vermezler o kızı.
Sen kerpeten Ali'sin. Söker alırsın. Senin hala bu kızı sevecek bir yüreğin var. Tek kurşunluk bir yürek. Kime sıkacaksın onu?
Tefo. Sen çok manyak bir herif çıktın.
İyi şanslar. Ali abi.
Şimdi rol mü yapıyor bu yoksa gerçekten sevdim Ali'yi?
İkisi de.
Sen güveniyor musun bu Tevfik'e Ezel?
Sen?
Yani karanlıkta karşıma çıksın istemem şahsen.
Çocuk zaman kazandırdı bize. Ama eninde sonunda Ali geri saracak sana.
Tamam. Biz de onu istiyoruz. İnceldiği yerden kopsun.